Merhaba balık burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Küçük bir açıklamam olacak arkadaşlar gelen yorumlarla ilgili. Hikaye yazmamla ilgili bir yorum yapılmıştı. Ya şöyle, tarot bir oyun arkadaşlar öncelikle. Ben de hikaye yazıyorum. Çünkü zaten tarotun alt metni bir hikaye, yani tarot bir kahramanın yolculuğundan bahseder. Tarotun kendisi bir hikayeyken benim de hikaye anlatmam çok garip olmamalı diye düşünüyorum. Evet, hikaye anlatıyorum çünkü yani tarot hikaye anlatmakla ilgili benim için. Ben hani kartları tek tek yorumlamıyorum. Yani genel olarak kartlardan bir hikaye çıkıyor ve o hikayeyi anlatmaya çalışıyorum sezgisel bir yorumla. Böyle ve hikaye anlatmaya devam edeceğim. Yani hani hikaye anlatmayan bir tarotçu bulursanız tabii ki de onu da dinleyebilirsiniz. Yani birçok tarot kanalı var zaten. Ama hoşunuza gidiyorsam dinlemeye devam edebilirsiniz. Yani nasıl isterseniz, yani karar sizin arkadaşlar. Ama hani ben hikaye anlatıyorum ve anlatmaya da devam edeceğim. Çünkü yani tarot bir oyun, yani öyle çok aşırı ciddi bir yani aşırı ciddiye alabileceğimiz bir şey değil. Yani hayatta her şey değişkenlik gösterir diye düşünüyorum. Tarot da bize bakış açısı katsın diye yaptığımız bir şey yani. Bu haftaki hikayenize baktığımda arkadaşlar şöyle bir hikayeniz var. Biri sıkışmış olarak görünüyor. Yani bir şey orada sıkışmış, elim kolum bağlı, yapabileceğim bir şey yok diye geliyor biri size. İşte bana yardım et tadında bir enerjisi var. Ama hiç yani şöyle siz karşıda hani güçlü görünüyorsunuz onun karşısında. Ya şöyle, işte biri sizden yardım istiyor ama işte kendisi tılsım kraliçesiyle çıkıyor ve size muhtemelen hani bir ufak bir para teklifinde bulunuyor ama içsel olarak şey modundasınız. Yani evet, para vermeniz bu noktada iyi olabilir diyorsunuz karşı tarafa ama yine de hani o size para verecek ve onun karşılığında siz ona bir şeyler vereceksiniz ve sanki bu daha önceden de yapılmış bir şey gibi.
Ya biliyorum ki sen o kadar da hani şey değilsin, elin ayağın bağlı değil. Hani başkasından da yardım isteyebilirsin. Sadece yardım isteyeceğin kişi ben değilim. Hani orada farklı birileri daha varmış gibi duruyor. Hani değnek kralıyla. Yani gidip ondan da yardım isteyebilirsin. Ona da bir şeyler sorabilirsin. Ama gelip sizden yardım istemek istemiş görünüyor kendisi. Aslında yardım alabileceği biri var ama ona değil de size daha yakın hissettiği için o karşı taraf daha sert görünüyor. Siz daha ılık ve ılımlı görünüyorsunuz. Daha anlayışlı bir taraf olduğunuz için belki de bu desteği sizden istiyor ama siz yani bu konuda pek kararsız kalıyorsunuz. Çünkü daha önceden hani içsel olarak bildiğiniz bir şey var arkadaşlar. Daha önce bu tip yardım yaptığınızda hani karşılığında tam evet bir şeyler alıyor olsanız da bu artık size iyi gelen bir şey değil sanki. Yani şeytan kartı çıkıyor. Yani bildiğiniz şey aslında hani bu bir yardımdan çok daha çok bana yük oluyor, beni daha çok yoruyor, beni daha çok belirsizliğe götürüyor gibi bir enerjiniz var görünüyor. Yani karşı taraf sizi, yani karşı tarafa şey hani güç kartıyla güçlü gibi duruyorsunuz. Hani muhtemelen teklifi reddediyor olabilirsiniz bu yardım teklifini. Çünkü sizi bir kaosa ya da ne bileyim bir belirsizliğe ya da ne bileyim hani karşı taraf sizi güçlü görüyor olabilir ya da öyle duruyor olabilirsiniz ama aslında içten içe çok belirsiz olduğunuz bir noktada da olabilirsiniz. Şeysiniz yani şu an yapamayacağım. Yani şu an birine yardım edecek noktada değilim. Yani bu bir yardım olmak zorunda değil. Yani biri sizden bir şey talep eder arkadaşlar. Nasıl desem. Ya işte balık gel hani bana şunu yapar mısın? Ben de bunun karşılığında sana şunu veririm. Ama daha önceden de sanki bunlar yapılmış ve siz o karşılığın bedelini çok fazla ödemişsiniz gibi görünüyor. Ve şey diyor hani size tavsiye kartı seçtiğimde de yıldız kartı ve şey geldi, değnek onlüsü kartı geldi. Diyor ki yani balık diyor aydınlan, fark et diyor. Yani diğerlerinin yükünü taşıma ki zaten siz de diğerlerinin yüklerini pek taşımak istemiyorsunuz. Diğerlerinin sorumluluğunu çok almak istemediğiniz bir noktadasınız ve şey diyorsunuz yani Tavsiye kartı da öyle diyor. Bence siz de öyle yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü bilemiyorum ki tadında bir cevap veriliyor sanki karşı tarafa. Pek müsait değilim, canım istemiyor. Ama yani canınızın istememe nedeni çok açık. Çünkü karşı tarafla hani bir ilişki içine girmek ya da ne bileyim bir konuşma halinde olmak ya da ne bileyim onun enerjisi sanki size biraz ağır geliyormuş gibi görünüyor. Ve sizin diğerlerinin enerjisinden arınmanız gerekiyor sanki yıldız kartıyla. Böyle bırakıp diğerlerini, artık ben sizin sorumluluklarınızı taşımıyorum. Sizin bana yüklediğiniz şeyleri taşımıyorum ya da ne bileyim sizin bana mesela burada kadın çıplak bir kadın. Ve şöyle hani çıplak olması ve hiçbir kıyafet giymiyor olması artık ben kendi özüme dönüyorum tadında bir enerji veriyor. Yani ben sizin yükünüzü taşımayacağım. Ben çırılçıplak olacağım. Ben hiçbir şey istemiyorum. Yani ben sadece ben olmak istiyorum. Ve yani siz böyle çok minnoş minnoş tavsiyeler, minnoş minnoş tatlılıklarla geliyorsunuz ama sizin bana gelişinizin altında yatan şey aslında şeytan. Yani siz o kadar da minnoş gelmiyorsunuz, ben biliyorum. Yani işte ya balıkçım biz sana hani yardım ediyoruz tadına geliyorsunuz ama hani siz bu pek bir yardım olmuyor bana. Beni daha çok dibe çekmek, biraz daha yormak, canımı sıkmak. Çünkü ay ve şeytan falan hani yan yana geldi. Yani derdiniz bana yardım etmek değil. Yani şöyle hani kendi çıkarlarınız için bana geliyorsunuz ve hani elime 3 kuruş ya da ne bileyim elime birkaç parça bir şey veriyorsunuz. Tamam önceden okeydik. Önceden yaptım bunu ama karşılığında beni bir belirsizlik ve yani beni bir belirsizlik aldı ve şeytan kartı hani çok da hoş olmadı yani yaptığınız şey. Ve bunların hepsi sizin sorumluluğunuz, sizin yükleriniz. Ben artık bunu istemiyorum. Ben artık burada olmak istemiyorum. Yani sen de o kadar göründüğün kadar da şey değilsin yani kılıç sekizlisi kartı. Orada bir sürü kılıç var. Hani elin kolun bağlı görünüyor. Hani elini kolunu çözebilirsin. Oradaki kılıçlara hani sürtünerek yapabilirsin. Gözünü açabilirsin ama sen bunu yapmak istemiyorsun. Çünkü karşı taraf şey kartıyla çıkıyor. Yani kılıç 4 kartıyla çıkıyor. Yani sen Gözünü açmak istemiyorsun. Sen hala uykudasın. Sen hala gerçekle yüzleşmek istemiyorsun. Ya sen kendi gerçeğinle de yüzleşmek istemiyorsun. Ama ben senin gerçeğinle yüzleştim, sağ ol ben almayayım tadında bir enerjiniz var. Açılımınız böyleydi sevgili balıklar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Randevu oluştururuz sizin için. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da bazen soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Bazen de şeylerimiz oluyor, deste seçlerimiz oluyor. Yine onları da takip etmek isterseniz Instagram adresim de açıklama kısmında yer alıyor. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere balıklar. Hoşça kalın.